Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun bir 2v8 kurban maçından sonra daha yeni yeni gelebildik böyle. Şimdi maça giriyoruz. 4 dakika kaldı. Ben niye 4 dakika kala şey yaptım bilmiyorum ama neyse.
Ne diyor oğlum?
A few moments later.
Oni aldım, gelen map'e bak amına.
Evet, uzun bir bekleyiş sonrasında oyuna başlamış bulunmaktayız. Of, Oni beyefendi. Map'ten dolayı yakınıyor.
Oğlum Oni de harbi ama. Ben yukarı çıkıyorum.
Arkadaşlar burayı duymadınız. Direkt altına yaptı.
Tabii oğlum. Oni gel.
Aa oğlum, bu map'te nereden geçiliyor şu tarafa? Abi milletin gözünü kör etmekte bir numarayım ya. Hop. Fake'in yo. Main'e gel. Aa, adam var. Meginyo. Selamünaleyküm. Of, bir de God Palette yedi. Aa, üçüncüydü ya.
Aa, palet save yedik lan.
Harbi mi?
Evet. Özelliğim de oldu.
Tamam, güzel haber. Çok kötü özellik kullanışı ya.
Ay, duvara girdim.
Leşiyor yani. Ölümüne gen mi yapıyorsun kardeşim? Aferin. Ve gen'i de bitiremedi. Ha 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 ha. Ha ha ha. Ha ha ha. Ha ha.
Ya oğlum.
Yeah. Ha. Yeah. Ha. Yeah. Ya biraz fazla mı tilt oynuyorum gereksiz ya? Ah be, Rick Grimes.
Oh my God, bro. Oh, hell no.
Eski G. Eski G. Gel bakayım sen canım. Ciğerim. Nereye gidiyorsun canım ciğerim? Canım ciğerim. Oha, adam kayboldu lan.
Benim buraya geldi de öldü.
İzleri kayboldu anlamadığım bir şekilde, neyse.
Sen rahat kal yani.
Sen adamsın.
Özelliğim yine doldu.
Ben söyleyeyim ya, şu tarafta can bitiyor.
Evet bak burada jen bitiyor. Yok burada jen bitmiyor. Alt katta bir yerde bitiyor bak.
Yanlış tarafa girmişiz anasını satayım.
Tamam düştü bu.
Birini de ben düşürdüm.
Tamam Generation yiyoruz biraz ama bir şey olmaz. Geleyim mi yardıma?
Ya önüne çıkacaksın adamı zaten. Bir tane hit vurursan okey.
Özellikle vurdum direkt.
Ben onun önüne çıkarım biraz daha.
Ama önüme çıktı. Oğlum korktum lan, adamdan korktum. Ne oldu öyle?
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum.
Tamam ben Dwight'ı aldım.
Vay killer killer başıma, killer killer başıma. Lan ne oluyor oğlum?
Dwight'ı aldım aslan.
Al sen devril. Tamam okeyim ben. Benlik yani sıkıntı yok kardeşim.
Memnun abi. Bir sıkıntı mı var abi?
Yok balım yok.
Tamam, şu tepede de bir tane herif vardı. Tepeye bir yere çıktı lan. Nereye gitti?
İki tane adam buldum yaralı. Onları halledeceğim inşallah.
Jeneratörü yapıyorlar. Kütüphanedeki jeneratör. Şakalinho. Oo bu Meg ne yapıyor? Meg Baba Pro diyorsun ha. Meg öldü lan.
Tamam sen git, ben bunu asacağım. Son muydu bunun?
Ya bilmiyorum valla. Son muydu, ilk miydi, baş mıydı? Ama iki galiba. Ya abi bak yine aynı yere girdim. Yine yolu karıştırdım. Bulamıyorum yolu.
Ben lobiye çıkmam lazım da nereden çıkacağım?
Ben de bulamıyorum ya.
Heh buldum. Ben bahçeye gidiyorum.
Tamam. Ben de şu tepeye falan bakacağım.
Ah lan!
Tam üstte adam var. La çekil.
<laughs> Lan sen çekil amına. Tamam ben aldım bunu.
Bahçedeki jene vurmadım bu arada ben ya.
Ben gelene geçene var ya yaralıyorum gelene geçene. Lan.
Ben bir yerde yaralı sesi duyuyorum.
Mi bomba!
Ben helikopterin oraya çıktım.
Aa! Oğlum mouse bile yanlışlıkla bastım lan. Tamam. Bir tane şeyde lobide devirdiğim bir tane adam var, haberin olsun. Tamam şunu asalım.
Ya adam buldum.
Mouse'a böyle yanlışlıkla mı bastım? Değişik bir şey oldu. Aha. Palet save için mi? Fake atalım.
It was at this moment that Nathan knew. He fucked up.
Sen ne yapıyorsun bakayım Dwight'i Dwight'i?
Kaybettim adamı.
Ha Dwight'i Dwight'i öldü mü şimdi kardeşim?
Sen onu oradan kovala, ben onun önüne çıkarım bahçeden.
Tamam.
Vuramazsan eğer.
Tamam koşuyor koşuyor şey. Kaçış ustası varmış adamda.
Adamın önüne çıktım. Kıstırsana oğlum oradan, ne yaptın?
Oğlum ben adamı asıyorum.
Dwight'a ben yetişeceğim herhalde.
Neyse ben de geliyorum.
Vur. Tamam al sen onu, ben kan topluyorum.
Tamam.
Tamamdır. Ben şu jene vuracağım bahçedeki.
GG GG maç ya. Alırız.
Aynen daha 5 jen var. Abi 4.
Şom ağzımıza. Tüküreyim.
Ben bir özellik açıp şeye gideceğim.
2 kill mi? 2 kill gelirse güzel olur.
Ya
Şu üst kattaki jenlere bakmam lazım. İlerletmişler bunları.
salaklık yaptı.
Aa şuradaki jeni yapıyorlar.
Rick öldü galiba ya. Aynen Rick ölmüş. Önüme çıktı, güzel. İkisi de önüme çıktı yaralıların, güzel. Sıçtı.
Tamam adamı asıyorum.
Ben de birini astım. Biri bahçedeydi bu arada. Lobiye geliyordu.
Lobiye mi geldi? Tamam. Yaralı?
Yaralı aynen.
Tamam. Aynen Meg. Bunun son asılışı.
Aynen. Aynen Maggie'yi yakalarsan ölüyor.
Bu adam kötü ya. Bu adam bayağı kötü hem de.
Tamam Maggie'yi sana salıyorum o zaman.
Oo.
İki kişi kaldı.
Bakalım ne yapacak diye vurmadım, tamam mı? Özelliğini bastı. Kaçış ustası varmış adamın. Tamam sen o tarafa doğru git.
Aşağıda lan aşağıda.
Tamam sen oradakileri indir, indir, ben de buraya bakayım.
Oğlum niye iptal oluyor bu özellik?
Var lan ses duydum. Aha şurada var.
Güzel. Tam atlayacakken pencereden yakaladım.
Helalsin. Biz
Kapak açıldı bu arada. Kapaklar açıldı. 2-3 tane falan kapak var.
Biz şu an bayağı ağırsal bir şekilde kilitledik yani.
Bir tane kapağı buldum. Bir tane kapağı kapattım şu an. Diğeri kapağı bulursa GG.
Alt katta olabiliyor değil mi sadece?
Evet.
<laughs> Üst kattan olacak hali yok. Sonuçta aynı.
Üst kattan alt kata mı inecek ama?
Üst kattan alt kata, alt kattan da oraya böyle Mario şeyleri gibi. Yeşil tüpleri var ya Mario'nun. Abi bu taraf.
Kapak sesi duydum da nasıl kaçtın oğlum? Burada yoktu kapak ya.
Oğlum oyunun müziği yok lan.
Ama güzel maçtı. Yani
Aynen güzeldi. Kaç kill?
7 8'de 7.
Çok iyi.